Hoş geldiniz. Çok enerjik bir giriş yaptık çünkü başlıkta da gördüğünüz üzere iki günde iki kilo verdim. İki gün boyunca neler yaptığımı sizinle paylaşmak için çok heyecanlıyım. Hani o an nasıldım, nasıl giy, hani her şeyi birlikte konuşacağız şimdi. Hadi gelin bakalım. iki kilo vermem benim için çok iyi oldu. Çünkü bir aydır ben takı, hani aynı yerde takılıp duruyordum. altı ila yedi kilo arası vermiş ol, vermiştim. Sürekli gidip geliyordum. Yani şöyle hani sonu dört nokta buçuktu en son detoksa başlamadan önce. Şu an iki buçuk, iki bir, iki nokta buçuk yani buçuk ne artık neyse. Ee, ben normalde işte üç buçukla dört buçuk arası gidiyordum. Hatta bazen beş oluyordu. Ve şu an bu noktayı kırmam benim psikolojim, <laughs> psikolojim olarak çok çok iyi oldu. Ee, şimdi belli bir iki buçuktan tekrar onu iki buçuk kilo daha verip ikinci e, noktamı kırmak istiyorum. Sonra üçüncü noktam var. Üçüncü noktamdan sonra kimse beni tutmasın arkadaş. Çünkü bütün sınav senemde aldığım kiloları vermiş olacağım. Bu da beni çok mutlu edecek. Yani iki buçuk kilo gerçekten benim için çok önemli. O iki buçuk noktasına gelebilmek. Dört buçuktan iki buçuğa düştüm. Fotoğrafını niye çekmedim bilmiyorum. En azından kırpar atardım ama bundan sonra dikkat edeceğim. Bugün çektim. Yani ne diyebilirim ki? Şurada iki buçuk kilo daha kaldı. İki buçuk kilodan sonra tamamen, yani şöyle söyleyeyim size. Açık açık konuşuyoruz madem. İki buçuk kilo verdik, verirsem bir, bir hafta ya da bir buçuk hafta fark etmiyor. İnşallah bir haftada veririm. Ee, yaklaşık bir yıldan daha fazla. Evet. Bir yıldan daha fazla, hatta iki yıla yakın bu kiloya hiç gelmemiştim. Yani sürekli o bir ile bir, hani bir şey nokta bir, nasıl açıklayacaksam bir ile dokuz hatta sıfır, ondan sonraki rakama kadar hani, hani onun da tekrar başka bir ondalığa atladığımızı düşünürsek şu an matematik çalışıyoruz resmen. İşte o aralıkta on kilo arasında gidip geliyordum sürekli ve genelde bu tarafa doğru. <laughs> Genelde sayı doğrusunun bu tarafına doğru birazcık artış vardı. Hiç bu tarafta değildi. Şimdi onu bu taraflara, bu taraflara, bu taraflara, bu taraflara çekmeye çalışacağım. O yüzden çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ve kimsenin, buradan kimsenin motivasyonumu bozmaya hakkı yok.
Buradan uyarılarım gelsin. <laughs> Ve tekrar söylemek istiyorum. Bu detoksu Diyet Eliza Sabancı'dan aldım. Instagram sayfasında var zaten, hikayeler kısmında. Yani bence yapabilen herkes yapsın. Çünkü gerçekten aşırı bir hani insanın motivasyonunu kendine getiriyor. Öneriyorum, yapın yani. Hiçbir şey değil, sadece bir ananas almanız gerekiyor artıdan, bu kadar. Günlük size süreçlerimden bahsedeceğim. Çok zor muydu? Asla değildi. Yapılabilir mi? Çok güzel yapılabilir. Ben bu detoksu çok destekliyorum. Ben uymadım hatta, yani şöyle uymadım. Bazen yemedim. Hani kendimi o kadar çok hissettim ki yemedim. Hani artı hiçbir şey, onun dışında böyle kötü bir şey yemedim zaten. Sabah yine sporla başladım. Spor yine aşırı iyiydi. Kol saatimin bataryası, şarjı yoktu. O yüzden onu takamamıştım. Sonrasında yine aynı şekilde yaptım. İlk gün kabak yememiştim. Akşam kabak ya da mantar sote vardı. Ee, ikinci gün bunu yedim. Çünkü ikinci günün sonuna doğru birazcık acıkmaya başladım. Çünkü ilk gün çok kendimi tok hissettiğim için hiçbir şey yememiştim. Ama şimdi, yani ikinci gün daha doğrusu, o gün birazcık daha diyete uygun hale geldim. Ee, en sevdiğim bu diyet, daha doğrusu diyet değil. Ee, bu detoksta en sevdiğim iki öğün. Biri kahvaltı, biri de öğle yemeği. Kahvaltı aşırı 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 yine benim aşırı aşırı aşırılarım. Ee, çok doyurucu ve gerçekten hani ananas tatlı ihtiyacınızı kesiyor. Maydanoz sizi böyle bir ya enerjik enerjik yani çok çok güzel bir kahvaltı ve aşırı doyurucu. O yüzden yani ben öneriyorum. Hatta kendimde de şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Kahvaltılarımı böyle daha çok yulaf, hani bu tarz normal kahvaltı yapacağım ama akşam yemeklerimde çok fazla yememek için onu içmeyi düşünüyorum. Öğün yerine başka bir ama öğünü kullanmayı düşünüyorum. Onun dışında böyle diyet tavukları yapmayı çok özlemişim. Böyle bir şey olamaz yani. Hani zaten onun verdiği protein çok önemli. Ee, salata, kendi salatamı yaptım. Kendi tavuğumu yaptım iki gün boyunca. Bu çok güzeldi yani. O yüzden çok mutluydum. Sporlarımı yaptım. Çok enerjiyim. dört gündür altı buçukta uyanıyorum. Fix hatta böyle beş buçuk altı arası gidiyor. Ama asla altı altı buçuk geçmiyorum. Ve kendi kendime uyanıyorum ama bugün çarşamba, bugün detoksum bitmişti. Ee, bugün detoksum bitmişti ve ben iki gündür biliyorsunuz iki farklı ağır programı yapmaya çalışıyorum. O yüzden birazcık hamlamışım. Bacaklarım ağrıyor. O yüzden dedim ki bugün bir dinleneyim. Yarın tekrar devam edeceğim. Ve bir hafta bundan sonra bir hafta hiç tartılmayacağım. Bu da benim tartı detoksum <laughs> olacak birazcık. Çünkü her gün tartılıyorum ve morali bozuluyor insanın. Yani ödem olsa bile morali bozuluyor. Bugün sabah çarşamba saat yirmi yedi pardon yirmi yedi Mayıs, haftaya çarşamba tekrar tartılıyorum. Ay haftaya finallerim <laughs> var. Şimdi gelin birlikte bakalım.
Günaydın. Şimdi suyumu ve kahvemi içip sonra spora başlayacağım. Yaklaşık kırk beş dakikalık bir program bugün. İnsan otuz dakikasını bitirdim. Yarım saat kaldı ama şuna bakın. Ter içindeyim. Bittim. Ve kol saatim yok bugün. Yapacak bir şey yok ama yine yakıyorum. Şuna bakın. Damla damla. iki kilo vermişim. iki, iki, iki. Çok mutluyum o yüzden. Artık bakın video çekerken gıdığım bile çıkmıyor. O derece. iki günde iki kilo harika yani, eski formuma geri dönüyorum demek.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.